Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz? Bugün efsane bir haberle beraber karşınızdayım. Sonunda Supercell 3 tane yeni oyununu duyurdu. Bu duyuru Clash of Clans kanalında yapıldı. Yaklaşık bundan şu anki videoyu çekmeden bir saat önce duyuruldu. Ben de videoyu falan izledim, birazcık kendimce yorumladım. Gerçekten çok güzel oyunlar var. Geçelim, size her şeyi anlatacağım. O zaman ilk oyunumuzdan başlayalım. İlk oyunumuz Clash Quest adında. Askerler satın alıp karşıdaki düşmanlara karşı belirli kombolarla saldırdığınız gerçekten çok güzel bir oyun. Bu oyunun benzerleri vardı ancak tabii ki Supercell yaparsa gerçekten işini en iyi şekilde yapmaya çalışır. Bu tarz oyunu severleri gerçekten çok memnun kalacak. Şimdi de bunun videosunu koyuyorum. Bir izleyin bakalım nasıl bir oyunmuş.
Take of the Clash world. Clash Quest is a tactical game which starts very simple. Once you get into it, you can see there's a lot of depth and the kind of complexity opens up.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Clash Mini. Bu da gerçekten çok tatlı bir oyun. Benim gerçekten çok hoşuma gitti böyle. Clash Royale karakterlerini minimalize edip ondan sonra bir masanın üstüne koymuşlar sanki ve savaştırıyorlar. Gerçekten çok hoş olmuş, çok tatlı olmuş. Gençler, tabii ki böyle oyunlarda ileriki zamanlarında farklı farklı karakterler de gelecek. Şu anlık önceki oyunlardakilerden yararlanmaya çalışıyorlar. Abi diyeceksiniz, Brawl Stars'tan niye karakterler yok? Arkadaşlar, bu Clash evreni. Yani Clash of Clans ve Clash Royale'i barındırdığından Brawl Stars'la alakalı bir olay yok. Brawl Stars ayrı bir dünya, Clash dünyası ayrı bir dünya. Bu Clash mini oyununda da askerlerinizi yerleştiriyorsunuz masanıza. Karşıdaki askerleri görmüyorsunuz. Oyunu aman aman detaylı bir şekilde açıklamıyorlar. Çünkü her şey değişebilir her an oyunlarda. Zaten açıklamalarında da söyledikleri şey şu: Bu oyunları çıkartmadan önce ilk kez bu kadar bu kadar önce sizlere gösteriyoruz diyor. Yani oyunlar daha daha ileride çıkacak. Ama ondan sonrasında da bir ekleme yapıyor ve diyor ki bizim işimiz belli olmaz. <laughs> Yani gidip yarın da çıkartabilirler arkadaşlar. Hiç belli olmaz. O zaman şimdi size bu oyunun videosunu koyayım. Bakalım sevecek misiniz?
But still have lots of depth. On the gameplay side, we are trying to make a casual strategy game that everyone can play. So we decided to focus 100% on the strategy part than the real-time control like Clash Royale or Clash of Clans.
As a player, the most
Ve arkadaşlar, benim en beğendiğim oyuna geldi sıra. Gerçekten gerçekten hani bu oyunu çıksın oynayacağım diyorum. Bakın diğerlerine söz vermiyorum. O kadar aman aman hoşuma gitmedi. Yani en azından bunun yanında o kadar hoşuma gitmedi. Gerçekten ben bu tarz oyunları da zaten seven bir insanım. Bu oyunda yeni karakterler açarak hani Brawl Stars'taki gibi savaşıyorsunuz bildiğiniz. Hani karakterinizi yönlendirip işte ultidir, işte süper güçlerdir vesaire vesaire. Düşmanlarınızı kesiyorsunuz arkadaşlarınızla beraber. Online mı? Tam onu anlamadım. Ancak az sonra göreceğiniz videoda karakterimizin takım arkadaşları da vardı. Eğer bu oyun online'sa size gerçekten söylüyorum, Brawl Stars'ı bırakır bu oyuna başlarım. Gerçekten çok zevkli olur. Hemen onun da videolarını şuraya koyuyorum. Bakalım siz de benim kadar beğenecek misiniz?
Characters, especially when playing together with your friends.
One thing to mention here, Clash Heroes is made with Unreal Engine, so this is quite frankly a very different and new way of game development for us. There's a lot for us to learn on this project, and I want to emphasize that we're still quite early in development.
Nasıl ama? Gerçekten çok kral değil mi? Evet arkadaşlar, Brawl Stars gerçekten çok güzel bir oyundu ki bu oyun zaten devam edecek. Supercell oyunlarını öldürmeyi sevmeyen bir firma. Şu anda bile Clash of Clans ve Clash Royale hala devam ediyor güncellemeleriyle vesaire. Bu arada arkadaşlar yeniden hatırlatayım. Bu videoyu Türkiye üzerinde ilk defa ben çekiyorum. Bunun için bir like'ınızı alırım gerçekten. Çünkü bu gerçekten efsane bir haber. Hepinizin sevindiğine eminim. Brawl Stars'a bir yandan zaten devam edeceğiz. Ancak bu oyunlara kesinlikle saracak olan insanlar var ki ben de o zaten gösterdiğim son oyuna kesinlikle saracağım. Eğer çıkarsa. O zaman yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bu sefer karpuzla yazın ama onun dışında oyunları da konuşalım. Hangisini en fazla beğendiniz? Bana bunu söyleyin. Gerçekten sizi de çok merak ediyorum. Hangisi size hitap ediyor? O zaman benden bu kadar. Allah'a emanet. Hadi eyvallah.